Ekonomik entrikalarla dolu bir sistem olan kapitalizmin, kırk haramilere taş çıkaracak teorik konusu olan ekonomi politik, emek sahiplerini sistematik olarak avlayarak onların emeğini sömüren bir düzenin kutsal kitabı gibidir. Bu sahte dinde fiyatlar birer silah, mal biriktirmek bir talan aracı, bölgesel farklılıklarsa açgözlülüğün beslendiği bir sofradır. Ekonomi politik, emek konusunu tam bir av malzemesi haline getirerek emekçileri sürekli bir çaresizlik ve sömürü döngüsünde tutar. Bu düzende emek bir metaya, emekçi ise tüketilecek bir ürüne dönüştürülür. Sonuçta ekonomi politik, insanın en temel hakkı olan emeğin değerini hiçe sayarak adaleti ve eşitliği bir hayal olarak sunan acımasız bir sistemin temelidir.